Önce, yaklaşık yüz yıl önce Batı'da bir akım çıktı. Bir felsefi akım, felsefi akım da değil. Yani bilimle beraber seyreden bir düşünce. Bunun adını pozitivizm koydular. Pozitivizm yani sadece gözümüzle gördüğümüz şeylere inanırız. Gözümüzle görmediğimiz hiçbir şey bizim için bir mana ifade etmez. İşte deney, gözlem, bir de ampirizm, yani beş duyuyla algıladığımız, gördüğümüz, işittiğimiz şeyler bizim için doğrudur. Hakikat odur. Tabii bu ateizme giden adımlardan o dönemde atılan en büyük adımlardan birisiydi. Çünkü bilim hızla ilerliyor. Bir sürü buluşlar yapılıyor, keşifler, icatlar filan. Teknoloji gelişiyor. Efendime söyleyeyim fizikte, kimyada, biyolojide, astronomide bazı bilgilere ulaşılıyor. Bazı şeyler elde ediliyor. Bunun böyle insanları büyüleyici bir etkisi oluyor o dönemde. Bunun etkisiyle bununla beraber pozitivizm denilen akım geliştiriliyor ve inançları, dinleri reddediyorlar. Dinleri reddederken gerekçeleri şu, yani din metafizik bir olaydır. Din fizik ötesi bir şeydir. Yani var olmayan, görünmeyen, görmediğiniz şeylere inanmak, görmediğiniz şeyleri doğru kabul etmek diyorlar. Bir süre sonra e, bilimde bazı boşluklar oluşmaya başladı. İzah edemedikleri, açıklayamadıkları bazı şeyler olmaya başladı. Yani kendi küfürlerini, inkarlarını insanlara kabul ettirebilmek, bunun doğruluğunu ortaya atabilmek için bu sefer farklı yollara başvurmaya başladılar. Yani ister Darwin'in evrim teorisi olsun, ister Feuerbach'ın diyalektiği olsun, ister işte e, Marx'ın materyalist anlayışı olsun. Bunların hepsi bir temellerin üzerine bir şeyler oturtmaya, kendi düşüncelerini, kendi inançlarını, kendi ideolojilerini, kendi izimlerini bunun üzerine oturtmaya çalıştılar, gayret gösterdiler, çabaladılar. Tabii insanları da kitleler halinde etkiliyorlardı. Yani komünizmin, faşizmin, nasyonal sosyalizmin, efendime söyleyeyim, Freudizmin, Darwinizmin insanları etkisi altına aldığı, ortada kasıp kavurduğu bir şey. Ama bütün bunlarda hedef din dediğimiz realiteyi, hakikati örtmek, kapatmak ve insanların hayatından dini çıkarmak. Tabi din orada Hristiyanlığa düşmanlık, burada İslam'a düşmanlık filan bu şekilde böyle bu geliştirilmeye çalıştı. Fakat ilim ilerledikçe materyalizmin, yani Allahsızlığın, Tanrı tanımazlığın diyeyim daha doğrusu, o kelimeyi kullanayım. İnsanlar üzerinde etkili olma gücü kaybolmaya başladı. Çünkü açıklayamadıkları, izah edemedikleri şeyler vardı. Yani bunların temeli öncesiz ve sonrasız bir kainat. Başlangıcı ve sonu olmayan bir kainat. Bunları daha önce konuştuk, sohbet etmiştik biliyorsunuz. Ateizmin falan. Ben bunu mahsus başka bir sebepten dolayı anlatıyorum. Bir müddet sonra işte kainatın hiç de öyle öncesiz ezeli olmadığı ortaya çıktı. Bir başlangıcının olduğu ortaya çıktı. Başlangıcı Big Bang, işte büyük patlama dediğimiz olay. Ondan öncesi filan şey. Birisi bana Big Bang'i anlattı. Ben dedim ki büyük patlama. Bu kabul ediliyor artık. Bu gerçek. İnkar edilecek bir şey değil. Ben bir soru sordum. Dedim bu büyük patlama nerede olmuş dedim. Durdu kaldı ya. Hiç de düşünmemiştim bunu. Nerede olmuş? Bu nerede? Yeri neresi bu büyük patlamanın? Çünkü mekan dediğimiz şey tamamen soyut bir kavram biliyor musunuz? Mekan. Aynı ne gibi? Zaman gibi. Görüyor musun? Tutabiliyor musun? Yakalayabiliyor musun? Kontrolün altına alabiliyor musun? Yok. Mekan neresi? Mekan sadece bunlarla belli olur. Bununla, bununla, bunlarla belli olur. Yoksa mekan kavramı tamamen soyut, tamamen sadece ön kabule dayalı bir şey. Bu yüzden mekan yok, zaman yok. Big Bang, Big Bang nerede olmuş deyince durdu kaldı dedi. Ya ben tamam dedi, ben bıraktım bu konuları dedi. Bu sorunun üzerine dedi, <laughs> bu iddiaları, bu davaları bıraktım dedi yani. Şimdi sonra ilim ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe baktılar ki iddia ettikleri şeyler tek tek çürümeye başlıyor. Şimdi Big Bang ater, ateizmi, materyalizmi çöktürdüğü için, tamamen bitirdiği için şimdi başka bir iddia ortaya attılar. Nedir? Paralel evrenler. Efendim söyleyeyim, bir sürü kainat var. Bu kainatlardan biri sönüyor, biri patlıyor, biri başlıyor. Ya gördün mü? Gören var mı? Yok. Şahit olan var mı? Yok. Belgeleyen var mı? Yok. Bir şey görülemiyorsa, fiziksel olarak elde edilemiyorsa, efendim söyleyeyim, belgelenemiyorsa nedir bu? Metafiziktir değil mi? Paralel evrenler diye bu sefer Big Bang'ten kendilerini, inançsızlıklarını, ater, ateizmi, materyalizmi kurtarmak için sarıldıkları paralel evrenler tamamen bir varsayım, bir iddia. Ya sen güneş, güneş sisteminin dışına bile çıkman mümkün değil. O gün size söyledim, bugün bin, bin kilometre mi yapıyor şeyler? Uçakların hızı bin kilometre, yedi yüz, sekiz yüz, bin. Bin kilometrelik bir uçakla kalksan, ben güneşe, güneşin sıcaklığını falan hiçbir kenara bırak, yolculuk edeceğim, güneşe gideceğim dersen, senin bin kilometre hızla giden bir uçakla güneşe gitmen yüz elli bin yıl alıyor. yüz elli bin yıl.
<laughs> Düşünebiliyor musunuz? Bizim bu dünyanın dışında çare bulmak, bu dünyanın dışında adama diyorum ki hayat nereden gelmiş? Yaşam dediğimiz şey dünyaya nereden gelmiş? Dünya bir ateş küresiydi nihayette. Soğuduğu bir taş parçası, bir taş yığını yani. Hayatla ilgili bir şeyin meydana gelebilmesi için bir hücrenin, bir bakterinin bile meydana gelebilmesi neye benzer biliyor musunuz? Bugün birisi bir uzay aracına binse, gitse, Mars'a inse, gemiden çıktı, baktı orada bir tane cep telefonu. Ne diyecek adam bu adam? O cep telefonu orada gördü. Benden önce buraya biri gelmiş diyecek değil mi? Başka bir şey demesi mümkün mü? Anlatabildim mi? Aynı bunun gibi bir şey. Bugün bu, bu materyalist, ateist dediğimiz biyologlar bugüne kadar uğraştılar, bırakın canlıyı, bir tane bakteri bile, bir mikrop bile üretemediler. Çünkü hiçbir şeye hayat veremez insanoğlu. Ölüyü diriltemez, ölüye hayat veremez yani. Çünkü bir tane bile hayat, bir şeye canlı dediğimiz şeyi bir hücre bile yaratabilseler ölümün önü alınır. Ölüm dediğimiz olayın önü kesilir. Bu yüzden mümkün değil böyle bir şey. Bugüne kadar başarılı olamamışlar. Yıllarca deneyler yapmışlar falan. Bundan dört beş sene önce Amerika'daki o laboratuvar kapandı. Böyle bir şey mümkün değil diye. Çünkü bir canlının meydana gelmesi için, canlının D N A, R N A dediğimiz genlerinin meydana gelmesi için protein olması gerekir. Amino asitlerin olması gerekir. Amino asit ve proteinler de sadece canlının olduğu yerde bulunur yani. İkisi birbiriyle ancak bunu anlam ifade ediyor. Nereden gelmiş? Carl Sagan diye bir ateist var şimdiki. Ateistlerin en büyük abilerinden birisi. Anlatıyor, anlatıyor her şeyi. Dünyanın evrimini, devrimini, bilmem nesini falan, oluşumunu, soğumasını, ısınmasını, yağmurları, efendime söyleyeyim, şimşekleri, elektrik akımlarını filan. Ama yaşamın dünyaya nasıl geldiğine, hayat dediğimiz olayın dünyaya nasıl geldiğine de takılıyor. Takılınca en son ne diyor biliyor musunuz? Muhtemelen diyor yaşam dünyaya diyor uzaylılar tarafından getirilmiştir diyor. Al sana metafizik. <laughs> Anlatabildim mi? Şimdi dünya, kainat bir noktaymış, patlamış. Bu doğru. Bu artık belgelendi. Çünkü kozmik ışınımlar, bir de e, arka plan ışıması denilen bir olay vardır. Bunlar bizim şey değil, anlatmaya gerek yok. Bunlar ortaya çıkardı ki bu bir noktaydı, patladı, açtı. Kur'an zaten bunu öyle anlatıyor. Ve Kur'an kainatın genişlemeye devam ettiğini söylüyor. Şüphesiz biz yaptık, biz yarattık ve biz genişletmekteyiz diyor. Şu anda da devam ediyor genişleme işi. Şimdi patladı, açıldı kainat.
Bir müddet sonra onun hızının yavaşlaması gerekiyor. Yavaşladığı an bir yere kadar gidecek, ondan sonra tekrar çökmesi gerekiyor. Ama çökmüyor. Şimdi gözlemliyorlar, hala hızla hızı artarak devam ediyor. Hızın artarak devam etmesi mümkün değil. Hesaplamalarına göre madde dediğimiz şey kainatın bütün şu andaki yani hesap edilen şeyler yüzde beşini ancak oluşturuyor. Peki buna rağmen niye genişliyor? Diyorlar ki karanlık enerji denilen bir şey var. Ondan dolayı kainat varlığını devam ettiriyor, düzen varlığını devam ettiriyor ve genişliyor. Peki karanlık enerji ne bilmiyoruz. Gören var mı yok, ispatlayan var mı yok, belgeleyen var mı yok, elde eden var mı yok. Bir karanlık madde, bir karanlık enerji diye bir şey ortaya atılır, bir metafizik. Tamamen metafizik. Hiç kimsenin gördüğü yok. İzah da edemiyorlar. İzah edemedikleri için, açıklayamadıkları için, yakalayamadıkları için, bulamadıkları için karanlık enerji ve karanlık madde adını taktılar buna. Bunlarla izah etmeye çalışıyorlar. Şimdi niye bunları söylüyorum biliyor musun? Her şey gelip geçer. Bütün batıl fikirlerin ve düşüncelerin bir ömrü vardır. O ömür tükenir ama Allah'ın dini, hak din olan İslam bakidir ve bakasına devam edecek. Hiçbir bilimsel çalışma, buluş, icat, keşif, hiçbir sosyolojik argüman, psiko, psikolojinin, psikiyatrinin getirdiği hiçbir şey Kur'an'ın sınırlarını asla aşamadı. Kur'an'ı, Kur'an'ın herhangi bir ayetine muhalif bir tek ilmi buluş yok yani. Tam aksine ilim ilerledikçe bizim bile anlayamadığımız Kur'an'ın birçok ayetlerinin ne demek istedikleri belki daha da ötesi ileride ortaya çıkacak, ortaya çıkıyor. Bunu niye getirdim buraya biliyor musunuz? Bu P K K denilen olay. Şimdi herkes terör bitti, terörden kurtulduk filan. Elhamdülillah. İnşallah bitti, bitecektir Allah'ın izniyle. Ama bunun başka bir yönü var. yirmi beş yıl, otuz yıl, belki otuz beş yıl birçok insan buna iman etti, inandılar. Küfre gittiler, komünizme ve Marksizme inandılar. Materyalizme inandılar. Bu ülkede bir şeyler yapmak, bir şeyler elde etmek isteyenlerin hepsinin tek hedefi İslam'dır. Bu Abdullah Öcalan yazdığı bir kitapta, yıllar önce yazdığı bir kitabında ben okudum. Kürtlerin asıl meşru dini diyor Zerdüştiliktir diyor. Zorla Müslüman edilmişlerdir. Ateşe tapma onların dinidir diyor yani. Bu yüzden diyor tekrar kişiliklerine, gerçek kimliklerine Kürtlerin kavuşabilmeleri için Zerdüştlüğe dönmeleri gerekiyor. Ben kendi ki onun kitabında bizzat ben kendim okumuşum. Şimdi Trakya'da bir yerde bir, bir şey kurulmuş, yeni bir grup kurulmuş. Türklerin asıl dini şamanizmdir diyorlar. Şamanizme geri dönmemiz gerekiyor. Onlar da oradan öyle çalışıyorlar. Şimdi bu basit bir olay değil. Bu P K K dediğimiz olay. Ben ortaokuldaydım, Hazro'ya gitmiştim. Çocuğum ama kafası şey, <laughs> bu işlerle ilgili bir çocuk yani tabiri caizse. Köy odasında Hazro'da Mao'nun anlatıldığına ben şahidim.
Sene bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yılında Hazro'daki bir köy odasında o, oradakiler oran, oranın insanlarından bir kısmı Mao'yu ve Maoizmi anlatıyorlar. D D K D kuruldu. Komar, Rizgari, Ala Rizgari bir sürü Kürtçü ve bölücü örgüt kuruldu. Bunların hepsinin gayesi bağımsız bir Kürt devleti kurmaktı. Türkler bizi eziyor, Türkler bizi sömürüyor. Bizim baş kaldırmamız, karşı gelmemiz gerekir ama karşı gelirken de senin inancın ateizmdir, materyalizmdir, Marksizmdir, komünizmdir. Yani komünizm bizi bu esaretten kurtarır. Marksist düşünce bizi bu esaretten kurtarır diye binlerce genci peşlerinden sürüklediler. Bilmiyorum şimdi tam sayısını ama herhalde yirmi beş otuz bine yakın değil mi? P K K'lı öldürüldü bu süreçte. Bir sürü de bizim askerlerimiz. Allah rahmet eylesin hepsine. Belki daha fazla. Toplam ölü sayısının elli altmış bini bulduğu söyleniyor. Şimdi açıklıyorlar. Bizim ne federasyon, ne özellik, ne bilmem ne filan. Bunların hepsi Türkiye'nin sosyal realitesine aykırıdır. Uygun değildir. Ne oldu? O kadar insan niye öldü? O kadar insan küfüre gitti. O kadar insan şeriatı inkar ederek, İslam'ın dışında bir hayat tarzını yaşayarak, belki alnı secdeye bile gitmeyerek binlerce adam, onlar da insan. Yani o dağda öldü, ölen P K K'lılar da yine bizim insanımız. Onların anneleri, babaları, dedeleri, teyzeleri yine bu memlekette yaşayan insanlar. Ne uğruna gittiniz? Ne uğruna? Hangi dava için? Hani bağımsızlık, hani özgürlük, hani bağımsız Kürt devleti filan kuracaksınız? Ya arkadaş, Türkiye'de, bu dünyanın her yerinde Kürt devleti kurulur. Türkiye'de olamaz, ayıramazsın. Çünkü milyonlarca aile var, Kürt, Türk akraba olmuşlar, iç içe girmişler. Biri birinin kızını almış, bacısını almış, oğlu, <laughs> yani böyle bir şey yok Türkiye'de. Hiçbir zaman Türkiye'de çok bunu yapmaya çalıştılar. Ne Türkler Kürtlere düşman oldu, ne Kürtler Türklere düşman oldu. Öyle bir şey olmadı, hiçbir yerde olmadı. Ben Güneydoğuluyum, Diyarbakırlıyım, otuz yıldır, otuz beş yıldır Ankara'da yaşıyorum. Kimse bana sen nerelisin diye sormadı. Ben nereli olmamdan dolayı herhangi bir şeyle muhatap olmadım. Üst düzey görevlere de geldim. Efendime söyleyeyim, doktorluğumu yaptım, hekimliğimi, muayenehanemi açtım. Herkes gelirdi, giderdi. Yani böyle bir ayrım yok. Suni olarak bu ayrımı yapmaya çalıştılar. Ama ben ondan öte dağlarda gidip de ya onlar tarafından öldürülen, ya asker, polis tarafından, ya istihbarat tarafından öldürülen, hem onlar ki onların hepsi bir de onların inancı, düşüncesi yoktu. Bunlar komünizme, Marksizme inanıyorlardı. Şimdi bütün o dava bitti. İşin ilginç olan yönü bu yani. Şimdi biri kalkıp demez mi ya bu kadar insan niye öldü arkadaş? Bu kadar insan niye öbür tarafı, ahireti de kaybederek öldü bir de?
Şimdi bitecek, gidecek. Bu iş dağılacak. Her şey sonlanacak. Giden gittiğiyle kalacak. Ama elhamdülillah bizim yolumuz, bizim dinimiz, bizim inancımız elhamdülillah kıyamete kadar baki kalacaktır Allah-u Teala. Cenab-ı Allah kıyametin son sure üfleyişine kadar ondan önce <laughs> kaldıracak Müslümanları. Ama o zamana kadar İslam hak yol olarak, hak din olarak kalmaya devam edecektir. Elhamdülillah ki Müslümanız. Rabbimize şükürler olsun ki bu batıl fikirlerin ne bölücülüğün, ne Kürtçülüğün, ne Türkçülüğün, ne hiçbir şey bizim için, ne Arapçılığın, bunların hiçbirisinin İslam'la bir alakası yoktur. Ne Arap milliyetçiliği, ne Türk milliyetçiliği, ne Kürt milliyetçiliği. Yıkıcı, bölücü anlamdaki milliyetçiliği. Yoksa milletini sevmek, toplumunu sevmek, o gibi Kürtleri de sevmek lazım, <laughs> Arapları da sevmek lazım, Türkleri de sevmek lazım. Milliyetçilik öyle bir şey değil. Şimdi bu konuları siyaset olsun diye değil. Ama elhamdülillah bizim istikamet üzere, bir yol üzerinde olmamız, elhamdülillah Müslüman olmamız, elhamdülillah bugüne kadar o fikirlerin hiçbirisine itibar ve iltifat etmememiz bizim en büyük şansımızdır. En büyük mutluluğumuzdur, saadetimizdir elhamdülillah. Ne gençken, ne heyecanlıyken, ne böyle tabiri caizse damarlarımızda o delikanlar dolaşırken bile hiçbir şeye, bunların hiçbirine iltifat etmek. Halbuki bunlar insanlara cazip geliyordu. O cümleler, o sözler, o sloganlar, o argümanlar gençken çok çok etkileyici şeylerdi. Ama Rabbime şükürler olsun hiçbirimiz hiçbir zaman onlara dönüp bakmadık bile. Allah-u Teala bundan sonra da bizleri korusun. Şimdi Güneydoğu'daki Müslüman olan, inançlı olan, çünkü Kürtçülük, P K K olayı Güneydoğu'da sekülerizmi çok çok ilerletti. Yani dinden kopuş. Güneydoğu'da çok çok yani bunlara inanan dinle alakası kalmıyordu bir kere. Bunlara inanan hakikaten dinle bir ilgisi kalmıyordu. Hani Kürtçülük, hani bağımsızlık, hani Kürt devleti ne oldu? Bitti. Ne için peki? Bu kadar çaba, bu kadar gayret, bu kadar ölü, bu kadar yaralı. Yüzlerce, binlerce insan şu an hapishanelerde değil mi? Hayatları bitiyor yani. Bitiyor, tükeniyor. Ne oldu? Demek ki batıl olan, Allah'ın dinine uygun olmayan hiçbir yolun sonu yoktur. Selamet ve gerçek manada saadet Allah-u Teala'nın dinindedir. İslam'dadır. Cenab-ı Allah onlara da hidayet versin. Güneydoğu'daki Müslümanların, hocaların, mollaların hakikaten halkın arasında tekrar bu İslam'ı, Müslüman, İslami hassasiyeti, İslami duyarlılığı artıracak. Onları yeniden İslam'a davet etmek gerekiyor. Dine davet etmek gerekiyor yani. Çünkü biz bunlarla Güneydoğu'da çok muhatap olduk. Hiç yani bir belediye başkanı var, nereden olduğunu söylemeyeyim. Bir gün bizi bir yerde yemeğe çağırırlar. İşte akrabamızdır, o da gelecek filan. Geldim adam doktor, bir yerin belediye başkanı. Güneydoğu'da bir yerin yani. İyi bildiğiniz bir yerin. Dedik Fatih Bey dedi önce insanlık gelir. Dinden önce insanlık gelir filan.
Dedim niye hayırdır? Çünkü dedi insanlık her şeyden öncedir. Önce insan gelmiştir dünyaya. Dedim ilk insan ilk peygamberdir bize göre dedim. Aa ciddi misin filan? <laughs> Evet dedim. Bu yüzden insanlık ve din beraber gelmiştir yeryüzüne. Allah-u Teala beraber göndermiştir. İlk insan Hazreti Adem'dir. Adem Aleyhisselam. Hazreti Adem aynı zamanda ilk peygamberdir. Bu yüzden insanlık, din önemli değil, ikinci plana kalır diye bir şey iddia edemezsin sen. Bize böyle bir şey kabul ettiremezsin filan. Ya ben bunu bilmiyordum falan feşmekan böyle lafı geveledi, sustu gitti. Yani böyleydiler. Böyle bunu bu zehirlerini akıtmaya çalıştılar ama şimdi ne oldu? Şimdi umutları bitmiş, hayalleri sönmüş, gelecekle ilgili hiçbir beklentileri kalmamış. Müslüman da olamıyorlar. İslam'a da dönemeyecek bir kısmı bunların. Elebaşı durumundakiler. Çünkü öyle bir hayat kırk sene, elli sene adam öldürerek, cinayet işleyerek, zulmederek, haksızlık yaparak, ya kendi adamlarını öldürmüşler. Beka Vadisi'nin her yerinde kendi infaz ettikleri, kendi insanların cesetleri gömülüyor. Keşke girip çıkarabilseler şimdi yani, bulabilseler yani. Nice insan kaybolmuş gitmiş. Anası, babası, kardeşi haber biliyor. Ne olduklarını bilmiyorlar. Kalmış mı, ölmüş mü, gitmiş mi, hiçbir şey bilinmiyor. Bir kaos, bir hercü merc. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi ve mübarek buyruğu. Herc, herc. Herc nedir ya Resulallah diyorlar. Öyle bir kavga ki ölen niye öldüğünü bilmeyecek, öldüren de niye öldürdüğünü bilmeyecek. otuz yıldır, kırk yıldır biz bunu yaşadık yani. Cenab-ı Allah bundan sonra öyle bir bela ve fitneye bizi uğratmasın. Allah-u Teala hepimizi muhafaza etsin. Hepimize, bütün bu memleketin insanlarına hem Müslüman olmayı hem İslam'a hizmet etmeyi nasip etsin. Allah-u Teala Gazze'deki, Suriye'deki kardeşlerimize yardım etsin. Cenab-ı Allah onları her türlü fitneden ve yenilgiden korusun. Allah-u Teala onlara zafer nasip etsin. Cenab-ı Allah Gazze'nin ve Suriye'nin şehitlerinin şanını yüceltsin. Allah-u Teala bizim de ölmüşlerimize rahmet eylesin. Gazze'deki, Suriye'deki yaralılara ve bizim hastalarımıza Rabbim şifa versin. Darda olan, sıkıntısı olan kardeşlerimize de Allah-u Teala hayırlı kapılar açsın. Mübarek Cuma gecesi ve Ramazan gecesi hürmetine Allah-u Teala ellerimizi boş çevirmesin. Bizim umudumuz mücahitlerdir. Onların verdiği o anlı şanlı mücadele, cihat hepimizin gururudur, hepimizin yüz akıdır. Allah bizi onlara karşı, onları da küfre karşı hiçbir zaman mahcup etmesin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha.